Hasretin rengini unuttum dostlar. Bu uzun gecenin sabahı var mı? Gözümün yaşını kuruttum dostlar. Dilimde hecenin, dilimde hecenin hiç ahı var mı? Hiç ahı var mı? Yıllarca yatırdım göğsüm üstünde. Can suyu içirdim gönül testimde. Kadrimi bilmeyen yâre küstüm de. Dilimde hecenin hiç ahı var mı? Dilimde hecenin hiç ahı var mı? Tükettim kağıdı kalemi sözü. Çıkmadı içimden bir yarın özü. Yokuşa çevirdi, yokuşa çevirdi yaylayı düzü. Dilimde hecenin hiç ahı var mı? Dilimde hecenin hiç ahı var mı? Yanmaz mı sevenin yüreği içi? Vefasız çıkarmış böyle birkaçı. Saklarsın, saklarsın koynunda bir tutam saçı. Pek güleç hecenin hiç ahı var mı? Pek güleç hecenin hiç ahı var mı? Hiç ahı var mı?